Çocuklar sıra kare ve dikdörtgenin alanını bulmaya geldi. Ee, aslında biraz önce biraz bahsetmiş olduk. Ne yapacağız çocuklar? Önce birim kareleri sayarak bulacağız. Biraz önce yaptığımız gibi. Ya da ne yapacağız? Kenar uzunluklarını çarparak e, kare ve dikdörtgenin alanını bulacağız. Önce karenin alanından başlayalım. Önce birim kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırada beş birim kare var çocuklar. beş birim kare diyorum. Her sıradakini tek tek sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ve burada da aynı şekilde beş birim kare var. Hepsini toplarsak eğer beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş birim kare burada gördüğümüz karenin alanı diyebiliriz. Ya da ne yapacağız? Kenar uzunluklarını çarpacağız. Şimdi kenar uzunluklarının kaç birim olduğunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş birimmiş bir kenarı. Karenin zaten neydi? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti. O yüzden diğer kenarların uzunlukları da nedir? beş birimdir. Şimdi ne yapacağız? beş çarpı beş eşittir. Yine yirmi beş birim kare diyeceğiz. Dikdörtgenin alanına bakalım çocuklar. Dikdörtgende kareden farklı özellik neydi? Kısa kenar ve uzun kenar vardı. Evet, bakalım şimdi ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Önce birim kareleri sayarak başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, her sırada çocuklar beş birim karelik alanımız var. Şimdi bunları beşer beşer ritmik sayarak hızlıca toplayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş birim kare neymiş çocuklar? Burada gördüğümüz dikdörtgenin alanıymış. Ya da ne yapacağız dedik? Kenar uzunluklarını çarparak bulacağız dedik. Alan kenar uzunluklarının çarpımıyla bulunuyor dedik. Çevreden farkı budur. Çevrede kenar uzunluklarını biz toplarız. Alanda ise çarparız. Evet, şimdi bulalım bakalım. Önce kısa kenar kaç birimmiş? bir, iki, üç, dört, beş. Kısa kenar beş birimmiş çocuklar. Uzun kenara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, uzun kenarda yedi birimmiş. Şimdi ne yapacağız dedik? Uzun kenarda kısa kenarı çarpacağız dedik. yedi kere beş otuz beş birim kare de bizim burada gördüğümüz dikdörtgenimizin alanıdır. Demek ki önce ne yaptık çocuklar? Ee, yani iki tane yöntem var aslında. İşte onu anlatmaya çalıştım. Önce birim kareleri sayarak buldum. O biraz daha uzun bir işlem. Ya da ne yaptım daha sonra şekli bildiğim için çarpma işlemi yaparak kenar uzunluklarını çarparak kare ve dikdörtgenin alanını bulmuş oldum. Şimdi burada çevresi verilen e, kare ya da dikdörtgenin alanını bulmamızı istemiş bizden. Hadi hep beraber bulalım. Şimdi biz karenin çevresini bulurken ne yapıyorduk? Ya dört tane kenarının uzunluğunu topluyorduk ya da neydi? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için dört ile çarpıyorduk. E, o zaman bir kenar uzunluğunu bulmamız lazım. Önce alanını bulmak için. E, o zaman ne yapacağım? dörde böleceğim çevresini. otuz altı bölü dört eşittir dokuz birim çocuklar karenin nedir? Bir kenar uzunluğudur. Bizden alanı istemiş. Alan neydi? Kenar uzunluklarının çarpımıydı. O zaman alanı bulmak için ne yapacağım? Bir kenarın uzunluğu ile diğer kenarını çarpacağım. dokuz kere dokuz seksen bir birim kare bu şeklimizin alanıdır diyeceğim. İkinci şeklimize bakalım. Çevre uzunluğu yirmi dört birimmiş. Önce ne yapmam lazım alanı bulmak için? Bir kenarının uzunluğunu bulmam lazım. Yine aynı şekilde biraz önce yaptığım gibi dörde böleceğim ki bir kenarının uzunluğunu bulabileyim. Evet çocuklar, bu şeklinde bir kenarı altı birim uzunluğundaymış. Alanını bulmak istersem ne yapacağım? altı çarpı altı eşittir otuz altı birim kare bu şeklimizin alanıdır diyeceğim. Evet, dikdörtgende biraz daha farklı. Mutlaka bir kenarının uzunluğu verilmesi lazım. Şimdi e, çevresini bulurken dikdörtgeni ne yapıyorduk? Uzun kenarını iki ile çarpıyorduk. Kısa kenarını iki ile çarpıp topluyorduk. Şimdi biz önce onu yapalım. sekiz çarpı iki eşittir on altı. E, çevre uzunluğu yirmi altı idi. yirmi altıdan on altıyı çıkarırsam ben on bulurum. Yani on nedir çocuklar? İki tane kısa kenarın uzunluklarının toplamıdır. Ben bana bir tanesi lazım. O yüzden onu ikiye böldüm. beş birim çocuklar kısa kenarın uzunluğu. Peki benim işim bitti mi? Bitmedi. Asıl alanı bulmak için ne yapacağım şimdi? Uzun kenar sekiz birim, kısa kenar beş birim. sekiz kere beş eşittir kırk birim karedir diyeceğim. Yine ne yapacağım? Buradaki önce çevresi verilen dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Hadi hep beraber bulalım. Önce on iki ile, yani uzun kenardan iki tane var ya. O yüzden iki ile çarpıyorum. yirmi dört birim. Çevresinden çıkaracağım çocuklar yirmi dört birimi.
on dört birim nedir? İki tane kısa kenarın toplamıdır. Bana bir tanesi lazım olduğu için ikiye böleceğim. Evet, kısa kenarı buldum. Kısa kenarı nedir çocuklar? yedi birimdir. Ee, şimdi uzun kenar var elimde. Kısa kenar da var. Alanı bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Ne yapacağım? on iki ile yediyi çarpacağım. iki kere yedi on dört. yedi kere bir yedi, bir daha seksen dört birim kare çocuklar. Buradaki şeklimin alanıdır diyeceğim. Aşağıda da çocuklar şöyle tam tersi, bu sefer alan verilmiş, bir kenar uzunluğu verilmiş, bana diğer kenarın uzunluğunu soruyor. E, alanı bulurken ne yapıyorduk? Kısa kenar ile uzun kenarı çarpıyorduk. E, o zaman alan verilmiş, yani şöyle alan eşittir neydi? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıydı. Şimdi alanı biliyorum otuz iki birim kare. Kısa kenarı biliyorum, uzun kenarı bilmiyorum. Ne yapacağım o zaman? Çarpmanın tersi bölme işlemini yapacağım. Yani otuz ikiyi dörde bölersem ben neyi bulurum? sekiz birim uzun kenarı bulmuş olurum. Yine burada da bakalım çocuklar. Alan otuz altı birim kare verilmiş. Aynı şekilde alanı ne yapacağım? Kısa kenara bölersem uzun kenarı bulmuş olurum. otuz altıyı üçe bölelim. bir kere üç, üç. Evet, on iki birim nedir çocuklar? Uzun e, kenarın uzunluğudur. Evet, karede biraz daha farklı. E, kısa kenar uzun kenar kavramı yok. E, tüm kenarlar eşit olduğu için ne yapacağım? Öyle düşüneceğim. İki kenarın uzunluğu, yani kenar uzunluğu çarpı kenar uzunluğu bana neyi veriyordu çocuklar? Alanı veriyordu. Şöyle düşüneceğim. kırk dokuzu ben hangi iki tane sayıyla aynı sayıyla çarparsam kırk dokuzu bulabilirim diye düşüneceğim. E ne olacak o zaman? Evet. Duyar gibiyim. yedi kere yedi eşittir kırk dokuz. Demek ki bir kenar uzunluğu çocuklar yedi birimmiş. Yani çocuklar karede biraz daha şöyle düşünmem lazım. Hangi iki aynı iki sayının çarpımı bana alanı vermiş diye düşünerek e, buradan yola çıkarak bir kenar uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Çocuklar sizlerle alan konusunu e, öğrenmiş olduk. Şimdi onlarla ilgili birkaç tane soru çözüp pekiştirelim konumuzu. Ee, sorumuz şu. Alanı kırk beş birim kare olan dikdörtgen şeklindeki sınıfımızın eni beş birim ise boyu kaç birimdir diye sormuş. Ne yapıyorduk çocuklar? E, dikdörtgen şekli neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bize alanı veriyordu. E, kısa kenarımız belli ise uzun kenarını bulmak için ne yapacağım? Alanı Kısa kenara böleceğim. Evet, dokuz birimde uzun kenarımızı bulmuş olacağım. Evet, diğer soruya bakalım. Kare şeklindeki bahçenin bir kenarı yirmi yedi metredir. Bahçenin alanı kaç metrekaredir demiş. Yani bu biraz daha farklı. Birim kare yine aynı aslında. Birim olarak bu sefer de metre verilmiş. E, bir kenarın uzunluğu yirmi yedi metre ise nedir? Kare olduğu için tüm kenarların uzunluğu yirmi yedi metredir. Ne yapacağım çocuklar? yirmi yedi ile yirmi yediyi çarparak bahçenin alanını bulacağım. yedi kere yedi kırk dokuz. iki kere yedi on dört. Elde var bir. iki kere iki dört. Bir daha beş. Evet, yedi yüz yirmi dokuz metrekarede nedir? Bu bahçemizin alanıdır. Burada da farklı bir birim e, metreyi görmüş olduk. Evet, burada da santimetre var çocuklar. Yandaki şekillerin alan ölçüleri eşittir. Buna göre dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi alanları eşitse e, karenin alanını bulmak çok kolay. Çünkü tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. E, bulalım hemen. sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dört. Burada da santimetre verildiği için birim santimetre karedir ya da birim olarak verilseydi birim kare diyecektim. Aynı şey. E, buranın alanı altmış dört santimetre kare ise buranın alanı da aynı şekilde altmış dört olmalı. E, uzun kenarı verildiyse ne yapıyorduk? Kısa kenarı ile uzun kenarı çarparak biz dikdörtgenin alanını buluyorduk. O zaman burada kısa kenarı bulmak için altmış dördü on altıya böleceğim. Evet, kısa kenarda neymiş? dört santimetreymiş. dört birimmiş diyebilirim. Bana neyi sormuş? Dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Şöyle yapalım, çevreyi eşittir diyelim. on altı çarpı iki artı dört çarpı iki. on altı çarpı iki otuz iki. dört kere iki de sekiz. Evet, toplarsak eğer ne olur? kırk santimetre bizim dikdörtgenimizin çevresi olur. Evet çocuklar, sizlere alan konusunu anlatmaya çalıştım. Evet, tekrar tekrar izleyerek e, konuyu daha da iyi oturtabilirsiniz. E, defterlerinize not almayı unutmayın. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.